Merhaba. Bu videoda belki de hayatımızın en önemli sorularından birini ele alacağız. Çocuklarıma nasıl iyi bir anne baba olabilirim? Bu soru sadece sevgi vermekle, sadece kural koymakla ya da yalnızca fedakarlıkla cevaplanamıyor. Çünkü çocuk yetiştirmek hem bir bilim, hem bir sanat, hem de kalpten bir bağ kurma sürecidir. Bugün hem pedagojik hem de psikolojik açıdan sağlıklı, güvenli ve destekleyici bir ebeveynlik anlayışının temel taşlarını birlikte keşfedeceğiz. Güvenli bağlanma temeli. İyi bir ebeveynliğin ilk adımı çocuğunuzla güvenli bir bağ kurmaktır. Psikolog John Bowlby'nin bağlanma teorisine göre çocuklar doğduklarında hayatta kalmak için birincil bakım verenleriyle duygusal bir bağ kurmak zorundadır. Bu bağ, onların dünyaya dair temel inançlarını oluşturur. Sevgiye değer miyim? Ve ihtiyacım olduğunda biri yanımda olacak mı? Güvenli bağlanma için çocuğunuz ağladığında fiziksel temas kurun, onu sakinleştirin. Onun ihtiyaçlarını fark edin ve mümkün olduğunca hızlı karşılayın. Sadece fiziksel değil, duygusal olarak da orada olun. Unutmayın, bağ kurmak sadece bebeklikte değil, ergenlikte de çok önemlidir. Koşulsuz sevgi, davranış değil, kimlik üzerinden. Pek çok ebeveyn, ben zaten çocuğumu çok seviyorum der. Ama önemli olan, çocuk bunu hissediyor mu? Koşulsuz sevgi, iyi not aldığın için seni seviyorum değil, sana değer veriyorum, olduğun halinle yeterlisin diyebilmektir. Bu sevgi, çocuğun içsel öz değerini besler. Eğer sevgi sadece başarıya ya da davranışa endekslenirse, çocuk, sevilmek için bir şeyler başarmalıyım düşüncesiyle büyür. Bu ise ileride öz değersizlik hissine ve tükenmişliğe neden olabilir. Sınırlar ve kurallar. Sevginin diğer yüzü. Sevgi sınır koymayı engellemez. Tam tersine kurallar çocuklara güven verir. Çünkü dünya karmaşıktır ve çocuklar bu karmaşada onlara rehberlik edecek bir çerçeveye ihtiyaç duyar. Sağlıklı sınır koymak için açık ve net olun. Yatma saati dokuzdur. Çünkü iyi uyuyabilmen önemli.
Tutarlı olun. Bir gün izin verip ertesi gün cezalandırmak kafa karıştırıcıdır. Saygılı olun. Hayır derken küçümsemek değil, açıklamak önemlidir. Sınırlar sevginin zıttı değildir. Sınır koyan ebeveyn çocuğunu yönlendirir ve onun kendini güvende hissetmesini sağlar. Duygusal farkındalık ve aynalama. İyi bir ebeveyn sadece davranışı değil, çocuğun duygusunu da fark eder. Çocuk ağladığında hemen abartma, bir şey yok demek yerine şunu söyleyebiliriz. Şu an üzgünsün, fark ettim. Ne oldu anlatmak ister misin? Bu yaklaşım ayna nöronların gelişimini destekler. Yani çocuk duygularını anlamayı ve başkalarının duygularını da fark etmeyi öğrenir. Empati duygusunun temeli burada atılır. Unutmayın, duygular bastırıldığında değil, anlaşıldığında iyileşir. Model olmak. Sizin davranışınız onun rehberi. Çocuklar ne söylediğinizi değil, ne yaptığınızı izler. Eğer çocuğunuza bağırmamasını söylüyorsanız ama siz sık sık bağırıyorsanız, çocuk bu çelişkiyi fark eder. Çocuklara şunları öğretmek istiyorsak, saygı. Biz de ona saygılı olmalıyız. Sabır. Biz de öfkelendiğimizde durabilmeliyiz. Öz düzenleme. Kendi duygularımızı nasıl yönettiğimizi göstermeliyiz. Kısacası, çocuklar bizim yansımamız değil ama davranışlarımızın etkisini taşıyan aynalardır. Oyunun ve zamanın gücü. Çocuğunuza ayırdığınız zaman ona verdiğiniz en kıymetli hediyedir. Özellikle oyun çağı çocukları için oyun, hem öğrenme hem bağ kurma aracıdır. Her gün kısa da olsa onun dünyasına girin. Yargılamadan, yönlendirmeden birlikte vakit geçirin. Onun kurallarına göre oynayın. Bazen sadece eşlik edin. Bu anlar çocuğun ben önemliyim duygusunu pekiştirir. Hatalarınızla da sevgili olun. Mükemmel ebeveyn yoktur. Ama yeterince iyi ebeveyn vardır. Araştırmalar, çocuklar için en önemli şeyin kusursuzluk değil, tutarlılık olduğunu gösteriyor. Hata yaptıysanız, özür dileyin, açıklayın, telafi etmeyi öğretin. Çocuklar, bizden sadece güçlü olmayı değil, kırıldığımızda nasıl onaracağımızı da öğrenir.
Kendinizi ihmal etmeyin. İyi bir ebeveyn olmak için önce kendi iç dünyanızı düzenli tutmanız gerekir. Yorgun, öfkeli, kırgın bir ruh halindeyken çocukla sağlıklı ilişki kurmak zorlaşır. Bu yüzden kendinize zaman ayırın. Gerekirse profesyonel destek alın. Duygularınızı bastırmak yerine anlamlandırmaya çalışın. Unutmayın, iyi bir ebeveyn olmak, kendini de önemseyen bir birey olmayı gerektirir. Çocuğunuz sizi model alacak, sizi taklit edecek ve sizin verdiğiniz duygusal zeminde büyüyecek. Sizden sadece kural değil, sevgi, güven ve rehberlik bekliyor. İyi bir anne baba olmak, her şeyi doğru yapmak değil, çocukla birlikte öğrenmektir. Onun gelişen ihtiyaçlarını anlamak, onunla birlikte büyümek demektir. Ve en önemlisi, bir çocuğun dünyasında onunla göz teması kuran, sesini duyan, duygusunu anlayan bir yetişkin varsa o çocuk güçlenir.